Günaydın sağlık dostlarım. Hadi bakalım bu basit ipuçlarıyla metabolizmamızı hızlandıralım. İlk olarak bir bardak ılık limonlu suyla güne başlayın. Hem ferahlatıcı hem de sindirim sisteminizi çalıştırır. Sonra hızlı bir beş dakikalık egzersiz yapmayı deneyin. Zıplama jakları, squatlar veya en sevdiğiniz şarkıyla dans etmek bile harikalar yaratabilir. Üçüncü ipucu, kahvaltıyı atlamayın. Protein ve lif içeren dengeli bir öğün vücudunuza enerji verir ve sizi gün boyu dinç tutar. Dördüncü olarak günlük rutininize biraz yeşil çay ekleyin. Antioksidanlarla dolu ve metabolizmanıza hafif bir destek sağlayabilir. Ve son olarak gün boyunca bol su için. Su her şeyin düzgün çalışmasını sağlar ve kendinizi harika hissetmenize yardımcı olur. İşte bu kadar. Her sabah metabolizmanızı hızlandırmak için beş kolay ipucu. Şimdi gidin ve güne enerjik bir başlangıç yapın.